Selam, bugün böyle ITZY Loco'la bir başlangıç yaptım. Ne bileyim, bilmiyorum. Bu arada benim sesim çok bebek gibi çıkıyor, haberiniz olsun, neden ben de bilmiyorum. Bugün e, K-pop şarkılarını puanlayacağız. Ben ITZY Loco'yu çok seviyorum. Bir şekilde göstereyim. Ben onda on veriyorum. Şimdi bir diğerine geçelim. Şöyle, bu da Ping Pong. Ben buna onda yüz veriyorum. Gerçekten çok seviyorum. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. Şimdi diğerine geçeceğim. Ben direkt böyle puanlayıp geçeceğim. Şimdi bu da Hyuna I'm Not Cool. Hyuna ve Dawn Ping Pong'daki e, Hyuna'nın şarkısı. Ben buna var ya bin veririm. Bin. Gerçekten acayip güzel bu. Şimdi e, Dua Lipa, doğru mu okudum ya? Kiss and Makeup diye bir Blackpink'le şarkısı var. Ben buna onda, e, onda sekiz veriyorum. Çok fazla sevmiyorum. Şimdi Blackpink Pretty Savage var. Gerçekten Pretty Savage ben çok fazla seviyorum. Özellikle dans çok hoşuma gidiyor. Onda on veriyorum. Şimdi Blackpink Playing With Fire var. Burada ne açılmış? Kesinlikle Black, Playing With Fire acayip fazla seviyorum. Onda valla buna on, on milyon falan veririm. Şimdi sırada Lisa Money var. Lisa'nın Money şarkısı gerçekten çok hoşuma gidiyor ama biraz artık yani sıktı. O yüzden ben buna dokuz vereceğim. Şimdi Lisa'nın Lalisa diye bir şarkısı, yani solosu. Ben bunu abi yani onda elli veririm. Öyle bir şey yok tabii ki de yani. Yine de çok güzel abi yani. Şimdi Blackpink How You Like That adlı şarkısına geldik. Ben bunu çok seviyorum ama artık unutulduğunu düşünüyorum. Bu yüzden beş veriyorum. Şimdi bu... Aa, yanlışlıkla sildim. Black, Blackpink Lovesick Girl vardı. Ben ona yedi verecektim. Şimdi arkadaşlar bir de B T S'in Mic Drop adlı şarkısı var. Bir de Blackpink Boombayah var. Ben direkt söyleyeyim. Blackpink Boombayah'a onda on veriyorum. B T S'in Mic Drop şarkısına ise e, sekiz veriyorum. Çünkü o kadar çok dinlediğim ve sevdiğim bir şey değil. E, sonra, sonra B T S'in Dynamite şarkısı var. Ona kesinlikle onda yüz falan veririm. Şimdi Twice'ın şu adlı şarkısı var. Ben bunu okuyamam diye korkuyorum.
Buna onda var ya yani yüz. Gerçekten çok dinlemedim ama duydum yani bayağı ve acayip güzel. Neyon aşkım? Mama aşkım ne haber? Şimdi Blackpink Ice Cream Selena Gomez'le beraber çektikleri şarkının adı şarkı. Ben buna o kadar çok yani çok aman aman dinlediğim bir şarkı değil, sevmiyorum yani. Ama güzel ama çok dinlemiyorum hani. Buna ben onda yedi altı veririm. Ee, yani böyle söyleyeyim. Sonra Blackpink'in Whistle adlı e, şarkısı var. Ben bu Whistle adlı şarkıya onda var ya bin falan veririm. Çok güzel kesinlikle. Bayağı dinliyorum ben bunu. Sonra Rose'nin On The Ground adlı solosu var. Ben bunu onda kaç veririm? altı veririm. Çok aman aman dinlediğim bir şarkı değil. Ha, Lovesick Girl var. Lovesick Girl'e kaç dedim hatırlamıyorum ama ben Lovesick Girl'e yedi veriyorum. Sonra sonra e, Blackpink'in As If This Your Last adlı şarkısına ben onda on veriyorum. Çok seviyorum çünkü. Ondan sonra başka ne var? Kill This Love var. Kill This Love'ı seviyorum ama çok dinlemiyorum. Bu yüzden dört, yani dört de az olur ya. altı veriyorum. altı veriyorum. Ha, bu arada Jennie'nin solosu var. Onu bulamadım ama Jennie'nin solosuna kesinlikle onda dokuz veriyorum. Çünkü çok güzel kesinlikle ben. İçinden solo. Çok hoşuma gidiyor. Sonra başka ne var ya? Şöyle bir dakika bir geri gidelim bakalım başka neler varmış. Ona bakalım. Şimdi YouTube'un ana sayfasına gelelim. YouTube'un ana sayfasında benim bayağı şarkım çıkıyor yani. Ha, dinlediğim şarkılar. Hmm, K-pop şarkısı. Gördüğüm üzere daha yok ama. Ha, Hyuna Good Girl. Dinledim ama sevmedim ama hakkını yenecek Hyuna'cığım ama üç veriyorum ya. Zaten gördük. Evet, bu kadar herhalde yani. Neyse, bugün bu şekilde K-pop şarkılarını puanladık. Bu arada ben günde iki video atıyorum ama bazen bir de atabiliyorum. Böyle çok zamanım olmuyor. Yarın da zaten okul açılacak. O yüzden artık güne bir videoya başlayacağım. Görüşmek üzere.